Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. Bu videoda B T C'ye bakalım, altcoin'lara bakalım, son duruma bakalım, değerlendirelim hep birlikte. Ee, W I N, Dent, B T T, Holo, Sol, AVAX, bir inç, A ve Ethereum'u bu videoda incelemeye çalışacağım. Chalice, Shiba ve Dogecoin için ise bugün gene farklı bir video yapacağım arkadaşlar. O videoyu takip edebilirsiniz. Chalice, Shiba ve Doge yapmak, takip etmek isteyenler. Ee, yani yaklaşık siz bu videoyu yükle izlerken yarım saat içerisinde kanalda olmuş olur. Öncelikle B T C'ye bir bakalım. Bitcoin arkadaşlar, Bitcoin'de e, bu arada sepetimizdeki bir inç coin çok güzel bir kar yaptı. Borsa listelenme haberi geldi. Ben kar aldım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani güzel sepetimiz mis gibi tıkır tıkır kazandırıyor. Yani en son yaptığımız sepet bile şu an ciddi anlamda karda arkadaşlar. E, B T C'ye bakalım. E, sepetleri konuşacağız gene bugün. E, B T C'ye baktığımız zaman şunu görüyoruz. Düşen trendi devam ediyor. elli dokuz bin beş yüz ile altmış bin bandındaki destek çalışıyor. Arkadaşlar şu an B T C'de iki, bak iki yönlü, iki yönlü şu şekilde bakacaksın. elli dokuz bin beş yüzün altında kapatma yaparsa hedef elli yedi bin sekiz yüz. elli dokuz bin beş yüz altmış bin üzerinde kaldığı sürece altmış iki bin beş yüz bir diğer hedef ve düşen trendimizin bulunduğu alan altmış iki bin gene altı yüz. Yani hemen hemen artık B T C'nin kendini güvene alması için altmış iki bin beş yüz üzerine atması lazım. Yoksa düşüş devam eder arkadaşlar. Bakın net söylüyorum. altmış iki bin beş yüz üzerine atamadığı sürece B T C düşüşü devam eder. Tamam. B T C'de güncel durum budur yani. Onun dışında böyle çok farklı bir şey laf uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Yani öyle laf kalabalığı yapmaya da çok gerek yok. Sanki şurada bir şey gördüm. Bir saniye teyit etmek istiyorum. Evet. Gelirse bir negatif uyumsuzluk gördüğüm gibi. İndikatörde bakalım teyit edebilecek mi? Ee, yani negatif uyumsuzluklar oluşuyor. Güzel. Ee, umarım bunların da çalışmasıyla birlikte B T C'de yukarı yönlü hareket görürüz ama dediğim gibi seviyenin üzerinde kapatma lazım. Saatlik grafikte R S I'ye baktığımızda düşen trendi kırmış. Yani umarım buradan yeni bir düşen trend oluşturmaz. Ee, ve bir retest hareketidir. Yani altmış iki bin beş yüz dediğim gibi B T C'de önemli. elli dokuz bin beş yüz altmış bin bandı da destek bandı arkadaşlar. Bu kadar net yani. Bu kadar ta- takip edilmesi basit. Onun dışında altcoin'ler adına önce bir Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiği çok güzel, çok güzel, çok güzel. kırk beş altında günlük kapanışlar yaptı. Yani dominans grafiğinin artık kırk ikiye kadar salması mümkün ama, ama tabii şu an piyasadaki parayı resmen Shiba yiyor. Ee, ona da geleceğiz. kırk ikiye kadar salması mümkün arkadaşlar. Bunun kırk ikiye kadar salması demek çok güzel yükselişler demek, bilginiz olsun. Tamam. Haberiniz olsun.
Ee, onun dışında Dominance'da da şu an için çok farklı bir şey yok. Günlük R S I'de ellinin altında kapatmış. E, dört saatlikte e, pozitif uyumsuzluk vermeye devam ediyor ama onu da söyleyeyim yani. dört saatlikte pozitif uyumsuzluk e, şöyle baktığımda yani yok, hatta ihlal bir saniye. Yani tam böyle kafa kafaya bir pozitif uyumsuzluk sayılmaz. Dipler eşit olmuş ama yani e, teknik analiz kitaplarında bu da bir pozitif uyumsuzluk olarak çalışır. E, kripto parası e, piyasasında da çalışıp çalışmadığı duruma göre değişir. dört saatlikte ise R S I'deki düşen trendi devam ediyor. Onun dışında şöyle bir WinCoin'a bakalım. Akşam canlı yayında incelememi istediğiniz coinleri bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun demek istiyorum. Evet dedim. WinCoin'a baktığımda WinCoin'un şöyle bir yükselen trendi devam ediyor arkadaşlar. Ee, evet şöyle baktığımızda geçen gene sert bir pump yedi. Ee, WinCoin güncel şu an yükselen trend destek alanı baktığımızda sıfır altmış bir alanı. Oranın altında bir kapatma yapmaması lazım e, WinCoin'in. Onun dışında direnci sıfır altı yüz kırk sekiz alanında bir direnci var. altı yüz kırk sekizin üzerine attığımız anda sıfır yedi yüz yirmi iki bandı WinCoin için hedef olacak. Eğer e, altı yüz kırk sekiz üzerine atamazsak arkadaşlar ve gelir biz e, altı yüz on altı, altı yüz yani altmış bir bandının altında bir kapatma yaparsak WinCoin'de e, ilk düşeceğimiz alan sıfır elli sekiz alanı olur. Yani bu kadar basit seviyeler. Bunları takip edin arkadaşlar. WinCoin'i trade eden seviye arkadaşlar için. E, büyük resimde WinCoin'de bir W oluşma imkanı var. Böyle günlükte özellikle. Ama şu an için bunu çok konuşmak çok ama çok erken olur. Ümit verici olur. O yüzden şu anlık ya böyle bir ihtimal var yani. Hani kesin değil. Tamam. Onun dışında gene çok sorulan coinlerden bir tanesi Dent coin arkadaşlar. Dent ya herkes yani bunlar çoğu zaten Türk coin'i, yükseldi mi de birlikte yükseliyor. Bu B T T, Dent, Win, Holo, bunların hepsi birlikte hareket ediyor. Bilmiyorum sizler farkında mısınız? Dün gene birlikte hareket etmişlerdi. Şuradan şu şekilde kendisine yeni bir e, yükselen trendi oluşumunu tamamladı arkadaşlar. Direncimizden milimetrik olarak red yedi. Dün akşam da söylemiştim. Yani sıfır altı yüz on beş üzerinde mum kapatması lazım. sıfır altı yüz on beş üzerinde mum kapatırsa bu coin'in hedefi arkadaşlar şöyle baktığımda e, sıfır yedi yüz otuz altı olacak. altı yüz on beş üzerinde mum kapatamazsa arkadaşlar düşebileceği alan sıfır e, kaç elli sekiz bandı olur söyleyebilirim arkadaşlar. Yani sıfır altı yüz kırk, altı bin dört yüz on beş, buna altmış dört de derseniz fark etmez. altı bin dört yüz on beş seviyesinin üzerine atarsa sıfır yedi bin üç yüz yetmiş seviyesi hedef, atamazsa arkadaşlar sıfır beş, beş bin sekiz yüz elli seviyesi destek noktamız. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Bu coin'de arkadaşlar gene şöyle bir diğer bir coin'e bakalım.
B T T, evet B T T. Ya B T T'de de aynı yani. Bak bunlar yükselişlerini de birlikte yapıyor, düşüşlerini de resmen birlikte yapıyor. Ve verdiğimiz hedeflerden birebir red diyorlar arkadaşlar. sıfır üç bin sekiz yüz otuz beşin direnç olduğunu, kar almak isteyenler varsa bu seviyelerden, hani buralardan al sat yapanların kar alabileceğinden bahsettik. Şu an sıfır üç bin sekiz yüz otuz beş üzerinde mum kapatırsa sıfır dört bin yüz elli beş seviyesi hedef olacak. Bunların hepsini dolar bazında söylüyorum arkadaşlar. Basındaki sıfırları koyarak buna bakabilirsiniz. Ee, yok yapamazsa sıfır üç bin beş yüz kırk bir seviyesi yine destek seviyesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bura, bu aralıkta gidiyor. Bu aralıkta hareketini yapıyor. Yani sıfır üç bin sekiz yüz otuz beş ile sıfır üç bin beş yüz kırk bir seviyesi arasında yatay hareketine devam ediyor. sıfır üç bin sekiz yüz otuz beşin üzerine atarsa sıfır dört bin yüz elli beş bandı yine bu coin'de hedef haline gelecek arkadaşlar. B T T coin'de. Ve yine çok sorulan coin'lerden bir tanesi Hot Holo. Dün evet şurada bir paradotor mumu yaktı resmen. Şimdi Holo arkadaşlar sıfır yüz bir üzerinde kapanış yaptı. Ve ilk hedefine gitti bile, yani sıfır yüz on dört alanına gitti ama oradan red yedi. Şimdi sıfır yüz on dört seviyesinin üzerinde mum kapatmalı ki sıfır yüz otuz dört seviyesine gitsin. Kapatamazsa gidemez arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum. sıfır yüz on dördün altında yapacağı, altında kaldığı sürece de te-, tekrardan sıfır yüz bir seviyesine düşme ihtimalimiz masada. Yani aslında kitabı, oyunu oynamanın tekniği çok basit. Yani seviyeleri var, kırılımlar var. O seviyenin üzerine çıktığında alıyorsun, diğer seviyeye gelene kadar bekletiyorsun. O seviyenin altında bir kapanış yaptığında stop oluyorsun. Bu oyunu oynamak bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani Holo'da da güncel e, durumu bu şekilde. Ve Solana. Bizde para basma makinesine bir Solana diyorlar, bir Shiba diyorlar arkadaşlar. Evet. Solana e, şurada bir ikili uyumsuzluk verdi. İkili uyumsuzluk verdi. İkili bir tepede yapıyor. Solana'nın bir süre yatay gidebilir veya düşüş sergileyebilir. Bu normal olur arkadaşlar. Yani çok sert yükseliyor. Yani biz yüz kırk dolarlardan aldık. Değil mi? iki yüz yirmilere kadar yükseldi. Ee, kısa vadeli geri çekilişler normal. Şurada güzel bir destek alanı var. Şurada şu tepe alanı. Ortalama e, şöyle baktığımda yüz yetmiş ile yüz, e, yani şu range, yani şu aralık e, yüz yetmiş ile yüz yetmiş beş arası Solana'da e, güzel bir destek aralığı olduğunu söyleyebilirim. Fiyat oralarda tutunma ihtimali oldukça yüksek gibi duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında hangi coin'e bakalım? Solana'da yani güncel durum bu. Direnci ise Solana'nın iki yüz altı dolar. iki yüz altı doların üzerinde mum kapatması lazım. Yoksa Solana düşüşe devam eder arkadaşlar. Böyle sizlerin de dediğim gibi arkadaşlar, incelememi istediğiniz altcoin'ler varsa lütfen yorum kısmına yazın. Ee, ben hani bileyim ki hangi altcoin'ler e, çok fazla talep ediliyor. Ona göre onları inceleyeyim yani. Hani atıyorum sonuçta bu kanalda kırk altı bin abone var arkadaşlar. kırk altı bin abonenin her coin'ine bakmam mümkün değil ama kırk altı bin abonenin beş binin istediği bir coin'e elbette ki bakarım. O yüzden lütfen dediğim gibi yorum kısmında bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Ee, solda da güncel bir durum bu. Ee, Avax'a bakalım. Avax'a. Avax ne durumda? Avax yani bizim çok güzel ya, yetmiş iki dolar hedefinden milimetrik red yer mi bir coin? yedi. Yani şimdi burada şu, şunu oluşturabilirim. Avax ortalama altmış altmış bir dolar ya da bulunduğu altmış beş dolar üzerinden bir fincan kulp formasyonu bize oluşturabilir. Çok da güzel olur böyle bir formasyon oluşturursa. Avax için böyle bir formasyon beklentimiz var. Şu anki yaşanan geri çekilme bunu gösteriyor. Kritik kapanış yeri ise ortalama yetmiş iki dolar üzerinde mum kapatışı. yetmiş iki dolar üzerinde mum kapattığımızda hedef sırasıyla yetmiş dokuz, yetmiş dokuzun üzerinde mum kapatmamızla birlikte doksan üç bandı hedef haline gelecek. Yet, bak sepetimizde var. Birazdan sepeti konuşacağım sepetler hakkında. E, son durumu nedir ne değil birlikte bakacağız bu sepetlere. Gene yani şu an bizim sepetler valla bak B T C takır takır düşüyor. Altcoin'ler eziliyor. Ama şu sepetteki şu sepeti yapan ya en son sepeti yapan insan bile şu an dört yüz dolar atsa, yüz dolar her bir coin'e yüz dolar atsa şu an parası dört yüz elli dolar. Piyasanın çakılmasına rağmen, yani piyasa çakılmasına rağmen biliyorsunuz altcoin'ler can çekişiyor. Birçok insan altcoin'lerden sıkıldı artık. Ee, Avax'ta da dediğim gibi sepetimizde bulunan bir coin e, yavaş hareket ediyor son dönemlerde. Yani ortalama altmış beş altmış dört dolarlardan dönüp burada bir fincan kulp formasyonu oluşturma ihtimali masada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında çok soruluyor. Bir inç gene bizim sepetimizde var. Yani biz, biz bir inç'i üç nokta doksan bir değil mi? Twitter'dan paylaşmıştık, bilmiyorum. Ya var mı? Benle beraber bir inç alan var mı arkadaşlar? Hedefine ilk gelen coin'di. Hatta daha da alta düştü. Bak yazmıştım burada zamanında. Ne zaman? E, yirmi iki Ekim. yirmi Ekim. Borsa listelenmeleri var. Bir inç'in, A V'nin e, yanlarında bir coin daha vardı. Bunların hep birlikte bir borsa listelenme olayı olduğu için e, ve Mask Coin Upbit borsasında listelenme haberi e, ciddi bir yükseliş. Mesela biz üç nokta doksan birden aldık. Ya ortalama üç seksene, üç seksen, üç yetmişe kadar düştü yani hani. Bizim aldığım, yani şöyle söyleyeyim. Birinci aldık biz abi. Birinci aldık, tamam mı? Ortalama yüzde beş zarara bekledik. yüzde beş zarara bekledik. Ha, çok uzun bekletmedi. yüzde beş zararı bekledik. Göze aldık. Dedik arkadaşlar sepet güzel, coin güzel, bekletelim. Satmıyoruz. Hodl. Ne yaptık abi? Ortalama baktığında yüzde elli altmış kar yaptı. Ben yüzde elli de kar çekimi yaptım arkadaşlar. Sonuçta güzel para kazanmışız. Yani biraz kar alalım değil mi? Yani biraz kar alalım. Kar güzel. Kar cebe yakışır. Kar alanın anası ağlamaz. Yoksa yükselişleri düşüşleri izleyip durursun. Ara sıra kar almayı bilmek lazım. Başka coinlere de yönelmek lazım. Şimdi birinciye baktığımızda e, destek alanının şurası olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bura e, beş nokta yirmi sekiz üzerinde kalıcı kaldığı sürece bu coin'in tekrardan hedefi altı nokta otuz bir bandı. Orayı da kırarsa zirveye gözünü diker. yedi nokta altmış beş bandı, pardon. Evet, yedi nokta altmış beş bandına gözünü diker. Daha zaten çok böyle Binance'da Ocak Şubat aylarında gelen bir coin, Aralık'ta gelmiş. Zirvesi sekiz dolar. yedi dolar, şöyle baktığımda yedi nokta sekiz dolar arkadaşlar. Dediğim gibi altı nokta otuz birin üzerinde kapatma yaparsa zirvesine gitmiş olur değerli arkadaşlarım. Bakalım bu coin herhalde bize bir iki x yaptırır umarım. E, saatlik grafikte dediğim seviyeden de bir retest yaptı. Yani beş nokta yirmi sekizin beş nokta yirmi altının üzerinde kalması lazım bu coin'in. Yoksa düşüş gelir ve ortalama düşebileceği yer arkadaşlar ilk tepki şuradan alır yani. dört nokta altmış sekiz bandından. Ee, A V'ye bakalım. Gene A V'de dediğim gibi bir borsa listelenmesi geldi. Benim sepetimde yoktu ama sürekli inceleyip takip ettiğimiz bir coin. Ee, üç yüz yetmiş altı dolar üzerinde kalıcı olması lazım. üç yüz yetmiş altı dolar üzerinde kalıcı olursa potansiyel hedefi dört yüz on altı dolar arkadaşlar. Bilginiz olsun, dört yüz on altı dolar bandını hedef haline getirebilirsiniz. Bunu takip edebilirsiniz. dört yüz on altının üzerinde de kalmayı başarırsa dört yüz elli dolar bir diğer hedefimiz olacak. Ha, dedim üç yüz yetmiş altı üzerinde kalamadı. üç yüz yirmi ikilere kadar bir düşüş yaşay-, yaşayabilir arkadaşlar. Yani orası da destek noktası, bilginiz olsun. Evet, Ethereum'a bakalım. Dün Ethereum B T C paritesindeki bir kırılımdan bahsettim ve bu kırılım geldi. Altcoin'ler adına gayet güzel haber. Parayı tabi B T Shiba yiyor ama olsun. Yani kırılım geldi arkadaşlar. Şurada pozitif uyumsuzluk vardı. Bunların hepsini konuştuk. Ethereum B T C paritesinde. Ethereum buradan tekrardan zirveyi yenilemek isteyebilir. Yani bunu net söyleyeyim. Ethereum zirveyi yenilemek isteyebilir. Az kaldı. Ve Ethereum'un şu an hedefi beş bin beş bin iki yüz seksen dolar arkadaşlar. beş bin iki yüz elli dolar. Haberiniz olsun. Alırsınız almazsınız. Sizin risk iştahınıza bağlı. Kimse size ne alın ne satın demeyecek. Al da demeyecek, sat da demeyecek. Sana bağlı. Ben hedefleri veriyorum. dört bin üç yüz seksen dolar zirvesi. Bu zirveyi büyük ihtimalle kıracak. Ondan sonraki hedefi beş bin. beş binde belki bir R geri çekilir. beş bin iki yüz elli altıda hedef halinde duruyor arkadaşlar Ethereum'da. Bilginiz olsun. Tamam. Bu kadar net yani. Konu bu kadar net. Ee, alta doğru şu yükselen trendi kırmaması lazım. Burası da ortalama dört bin dolar. Yani dört bin doların altında bir kapatma gelmediği sürece günlük kapatmalar Ethereum'un hedefi beş bin dolar. Evet, sepetlerimize bakalım. Ee, sepetler, sepetler. Ee, arkadaşlar biz sepetleri Twitter üzerinden yapıyoruz. Ee, şöyle ben şöyle yani niye video çekmiyorsun hocam? Niye böyle yüz x'lik diye sepet başlığı atmıyorsun hocam? Niye böyle yapmıyorsun? Kardeşim şu yüzden yapmıyorum bakın. Ee, şöyle bir olay var. Coin'deki bir fırsat doğması lazım, benim o sepete eklemem lazım. Mesela işte Avax'ı ekledik. yüzde otuza yüzde kırka kadar ulaşmıştı kar oranı. Şu an yüzde yirmi üçe geri düşmüş. Ee, bunları bekletiyorum. Bu A sepeti. Avax, Doge, Serum, S X P bu sepette. Mesela S X P yerinde sayıyor. Serum biraz düşmüş.
E, şunu yapabilirsiniz yapmak isteyenler. Şu anda da bozabilir. Mesela şu anda da bozan bir insan bu sepetten kârda. Yani biz bu sepetleri yaptığımız gibi hiç zarara girmedik. Bu B, B sepetiymiş bu arada. Hiç zarara girmedik. Yaptığımız gibi kârdaydık yani. Çünkü öyle bir alım noktası emiri giriyoruz ki ben buraya emirleri paylaşıyorum. Siz bu emirler üzerinden yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu emirlere göre e, almak isteyenler alıyor veya satmak isteyenler satıyor. Burada herkesin kendi tercihi arkadaşlar. Onun dışında şöyle baktığım zaman baktığım zaman e, şunu da söylemek istiyorum. E, gene A sepeti de güzel bir karda. Yani bu, bu sepete herkes yüz dolar atsa, yani hatta dün altı yüz on üç dolara kadar ulaşmıştı. dört yüz, beş yüz dolar toplam yatırsa bu sepete bir kişi, her coin'e yüz dolar. Mesela ontoloji yerinde sayıyor. Hala maliyette. Yani şu sepette bak, baktığımda B sepetine S X P hemen hemen maliyette, yüzde iki zararda. Ee, şu sepete bakayım, en son yaptığımız, geçen hafta yaptığımız sepet. Yani T L M dün aldığımız yere çok yakın. Onun dışında F T T, R A I, bunlar hemen hemen aldığımız yerlere çok yakın. Yani bu sepetin başını şu an bir inç çekiyor. Çok güzel. İşte sepet mantığı bu abi. Sepet mantığı bu. Yani farklı coinleri bir araya getiriyorsun. Biri kar ederse biri zarar. Biri zararsa biri kar. Sen totalde kâra geçiyorsun. Biz totalde kârdayız arkadaşlar. Bu kadar net. Bozmak isteyenler bozabilir istediği zaman. Ee, en kötü şunu yapabilirsiniz. Ana paranıza ulaştığında bozabilirsiniz. Şu anda da kârdayız arkadaşlar. Yani şu an yani gerçekten bak şunu samimi söylüyorum. Şu an piyasada insanlar çok zor para, para kazanıyor. Para hep birinci Shiba'ya akıyor, sağa akıyor, sola akıyor. Altcoin'ler hep düşüyor. Eziliyor altcoin'ler sürekli. Sürekli altcoin'ler eziliyor. B T C çıkıyor, altcoin'ler eziliyor. B T C düşüyor, altcoin'ler eziliyor. Ama ne hikmetse şu fakırın, şu kardeşinizin sepetleri kârda mis gibi. O yüzden isteyenler istediğini yapabilir sepetleri. Ama dediğim gibi ben biraz daha tutmayı tercih ediyorum. Ya şöyle güzel bir hareket bekliyorum. B T C'nin izin vermesini. Yani artık şurada Shiba'dan da para biraz çıksa da e, diğer coin'lere girse diye bekliyorum açıkçası. E, dediğim gibi güncel durum bu şekilde. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.